İnsan gibi, insan evladı gibi bir, seni insan evladı yerine koyuyorum.
Tamam anlat diyor. Dinliyor la.
Sana laf anlatıyorum.
Dinle la.
Diyorum ki bu korona olayı dünyayı tamamen yaşlıları temizlemek bu amına koyayım.
Tamam dinle vallahi dinle.
altmış beş yaş üstü götürüyormuş ya.
Hı.
Yürü!
Direkt götür.
Irzını kırdığım diyor, gönderiyor öbür tarafa.
Yeter dünyayı siz daraltıyorsunuz diyor.
Baba, e, aynen öyle ya. Adama bir bakıyorum Türkiye'de bir devlet kurumuna giriyorum. Lan seksen, adam altmış yaş, yetmiş yaşında daha orada memur olarak çalışıyor. Ulan hep boynuzlu bırak yürü git de yerine başka bir adam gelsin. Değil mi baba? Öyle değil mi ya?
Aynen öyle. Nesil yenilesin kurban oldum.
Ye, nesil yenilesin ya. Şimdi Devlet Bahçeli görmüyor musun? otuz senedir otuz senedir ha, M H P'nin başında. Öyle ne yapıyorsun lan boynuzu?
Siktir gitti.
Yürü git ya, yürü git.
Otur ırzını siktiğimde.
Ha.
Röportaj yapıyor bak adam.
Ama öyle değil mi? Yani gençlere
Ama bunlar acı gerçekler kardeşim.
Aynen öyle. Gerçek.
vallahi diyorum bak.
Evet.
Kardeşim yüzde iki milyon katılıyoruz sana komple.
Bırakın iyi oldu korona morana iyi amınım. Benim bağışıklık sistemim zorlu vallahi. <laughs> Ben atlarım her türlü, atlarım zıplarım kaçarım koşarım.
İyi. Katılıyoruz baba her türlü.
İndir la.
Evinde oturan altmış beş yaşına da bir şey demiyorum.
Dur la.
Kilitlerler zaten ama isterse oturmaz.
Evinde oturuyor. He. Evinde oturuyormuş, yatıyormuş, kalkıyormuş.
Kapıda, kapıda gördüklerini kulağından tutup içeri atıyorlar.
He.
Yandık bak bak şöyle.
Anam ne kadar yakışıklı kurban olayım.
Zaten beyaz. Hı.
Baba sen ne yapıyorsun?
Çekim yapıyorum.
Seni de götürsün o korona.
Ha. <laughs>
Anı ölümsüzleştiriyor.
Anı ölümsüzleşti. Ha, yarın korona morana olursak diyor.
Vallahi bak. He la va.
Baba markalı çekim markayı.
Baba markaydı çek.
Ha, korona.
Korona diyor. Ana krom bak ya.